Herkese iyi günler, hayırlı cumalar, selamun aleyküm, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü sohbetimizi bir manzarayla başlatmak istedim. Kısa bazı sorulara cevap vereceğim sadece. Sadece bir cuma günü şöyle işletmenin etrafını, işletmenin etrafındaki akarsuyu, su kanalımızı, ondan sonra şöyle işletmemizi ve de hayvanlarımızı gösterelim. Şöyle otların üstüne çıktım arkadaşlar. Burası biraz taşmıştı, çatının üstüne şu şekilde göstereyim. Dış tarafta kalmıştı bu otlar. Onları açacağız. Birazdan kızlarımıza vereceğiz. O yüzden üste çıkıp şöyle bir kuş bakışı işletmemize, kızlarımıza bir göz atalım dedim. Evimize, ondan sonra buradaki düvelerimize ve tekrar böyle bir gezdirdikten sonra hem yerimi görmüş olursunuz, hem nerelerde yaşadığımı görmüş olursunuz. Şöyle çok güzel bir akar su kanalımız var. Adeta bir dere gibi, çok hoşuma gidiyor. Ee, oradan işte dediğim gibi şurada gördüğünüz ağaçları, incir ağaçlarını görüyorsunuz. Onlar sulanıyor. Ve burada bir domates bahçemiz hemen şurada. O domates bahçeleri ve ileriye doğru incirlikler. Evvelce buralar ta aşağıda belki görüyorsunuzdur, mısırlarımız var. Evvelce buralar gördüğünüz komple her taraf mısırdı ama maalesef bazı üretim politikalarından dolayı, başarılı üretim politikalarından dolayı e, halkımız artık incire, incir ekmeye, incirle doldurdu her tarafı. Ben daha evvelki sohbetlerimde bunu anlaşmış, anlatmıştım. Bunun ne kadar e, üzücü bir şey olduğunu, ama her şeyin hayırlısı. Biz yine şöyle kızlarımıza dönelim. Şöyle bir kuş bakışı. Hemen bir on on beş dakikalık bir sohbet edelim. Çünkü bazı arkadaşlar bazı şeyler soruyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Çok tuhafıma gidiyor arkadaşlar. Ee, eğer yanlış anlamazsanız şu soruya bir tek cevap vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar bana yazıyorlar. Bu işi yapmak istediklerini, bu işe merak saldıklarını, bu işi e, işte ilerletmek istediklerini falan diye. Ben çok seviniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Onlarla hatta elimden gelen yardım yapmak için. Arkadaşlar daha evvel de söylemiştim. Ben geçen videoda söylemiştim. Ben herhangi bu işin eğitimini almış biri değilim. Ben bu işi yerinde öğrenmiş, içinde öğrenmiş, yaptığım hatalarla doğruyu bulmuş ve hasbelkader buraya kadar bu işletmeyi, buraya kadar bu hayvan bakımını ilerletmiş ve öğrenmiş bir arkadaşınız olarak. Tam da öğrenmiş değil. Yani bu işin Tam öğrendi mi olmaz arkadaşlar. Bu işte her gün, çünkü canlıyla uğraştığınız için her gün bu canlı size bir şey öğretiyor. Biz arkadaşlar onlardan, yani kitaplardan veya oradan buradan değil, ben onlardan öğreniyorum ve hasbelkader onlardan öğrettiklerimin zekatını ancak size aktarabiliyorum arkadaşlar. Ve bunu kendimde mecbur kılıyorum çünkü benden önceki abilerimden de ben onların bildiklerinin zekatının zerresini alabilmek için etraflarında dolaştım. Ama maalesef üzücü olan ne biliyor musunuz? Bazı arkadaşlar beni arıyorlar, diyorlar ki yani e, yardım almaktan, tabiri caizse fikir almaktan veya akıl almaktansa akıl vermeye çalışıyorlar. Ben şöyle soruyorum sadece onlara. Kaç tane hayvana bakıyorsun diye soruyorum. Arkadaş bana diyor ki hiç hayvana bakmıyorum. Daha önce hayvancılık yaptın mı diyorum. Hayır yapmadım. Çocukken sadece dedemin, nenemin birkaç tane ineği vardı. Onların altını kürüyordum. İşte ona bakıyordum, buna bakıyordum diyorlar. Ama on beş senedir araştırıyorum diyor. yirmi senedir araştırıyorum diyor. Arkadaşlar araştıraraktan bakın ben geçenki videoda da söyledim arkadaşlar. Araştırma, ne kadar araştırırsanız o kadar bu işten uzaklaşırsınız. Ne kadar araştırırsınız o kadar bu işten uzaklaşırsınız. Arkadaşlar araştırmakla işin içinde olmak, işin içinde pişmek ayrı bir şeydir. Anatomiyi bitirebilir bir doktor. Bakın bir doktor anatomiyi bitirebilir. Üniversiteyi de bitirebilir. Hem de çok yüksek bir puanla e, olduğu bölümü veya doktorasını yapabilir. Ama pratikte o işin içine girmeden, öğretmeniyle veya hocasıyla beraber ameliyata girmeden, ameliyatı birebir görmeden, o neşter, o neşteri eline almadan, o bıçağı eline almadan, oradaki o gözlen, o damarı, o neyse o ameliyat sırasında yapmadan, canlı canlı görmeden istediği anatomiyi, istediği dersi bitirsin. Olmaz, olamaz. Bilgi öğrenmek başka bir şeydir. Sahada onlarla beraber onların sana öğretmesi bambaşka bir şeydir. O yüzden arkadaşlar sadece ben değil, bu platformda konuşan, bu platformda hasbelkader bir şey öğrenmiş ve aktarmaya çalışan arkadaşlara saygı duyalım. Bilgilerini onlar da kitaplardan öğrenmemişlerdir. Belki sizden daha az araştırmışlardır. Mesela örneğin ben bu işe girerken çok araştırmadım. Ben dediğim gibi iki tane düveye aşık oldum. O iki düveyle ben bu hale geldim. Araştırma ihtiyacı duymadım. Hesap yapma ihtiyacı da duymadım. Bir de şunu diyorlar. Ya hesap yap, ne kadar hesap? Bir hayvandan ne kadar alıyorsun? Hesap kar zarar. Arkadaşlar hesap kar zarar diye değil. Bu iş öyle bir iş değil. Bu bir E, üret, yani şöyle bir şey, cansız bir madde üret-, üretimhanesi değil. Mesela ben elli tane tabak üretirsem bu elli tabağın bana e, ham maddesi şuraya kadar, işçilik parası, enerji parası, ondan sonra benim üstüne yüzde şu kadar kar. Bu cansız bir mal değil, bu canlı bir mal arkadaşlar. Bu mal o tip cansız mallardaki hesabı istemez, kaldırmaz. Öyle girersen de kaybedersin. Bu işe, bu işe, bu işe, hayvancılık işine aşkla girmen lazım. Gönülden girmen lazım. Kalpten girmen, sevmen lazım. Ezilmen, def- defalarca geçen de söyledim. Ezileceksiniz. Ezilmen lazım. Pişmen lazım. İnce hesaplarla bu işe girersen boğulursun. İnce hesap yapan arkadaşlar da var. Görüyorum. Arkalarında birer tane beyaz tahta sürekli hesaplıyorlar. Emin olun arkadaşlar, sadece o işi yapmıyorlardır veya o insanlar zaten hayvanların içinde değildir. Ya bir aile çalıştırıyorlardır ya da işçileri vardır, işçileri işi yapıyorlardır. Onlar sadece geriden, geri taraftan ancak hesaplarla bu işi yürütüp ondan sonra da sizin karşısına sizin karşınıza çıkıp nasıl rasyon yapıldığını, nasıl hesap yapıldığını anlatır ama işletmesinin her gün zarar ettiğini size aktarmaz. Zarar eder ve her gün işletmesinden hayvan çıkartır. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın yömiyecilerimiz, bayan yömiyeciler işlerini bitirmiş gidiyorlar. Maalesef taşıma şekli biraz kötü ama artık oraya göz yumalım, bir daha bakalım ve sadece onu göstereyim dedim. İşletmemize tekrar dönelim. Hep aynı yerde durmayalım çünkü hep aynı manzarada durma abi diyorlar. Şöyle bir de burayı göstereyim tekrardan arkadaşlar. Ha, bir de şöyle bir göstereyim size de, daha önce anlatmıştım. Bu benim çatımın üstü. Karşıda arkadaşlar, şu karşısı Salavatlı köyü. Arkadaşlar şurada yukarıda daha evvel de anlatmıştım size. Yörük Ali Efe'nin Kavaklı, eski Kavaklı dediğimiz ta yukarıda belki e, caminin minaresi görünüyordur. Ve karşı dağlarımız arkadaşlar. Buralar hep Ege'nin, Efe'lerin olduğu, Yörük Ali Efe'nin olduğu, doğduğu, büyüdüğü köy. Şu karşıda arkadaşlar, yavaş çevireyim. Tam karşıda gördüğünüz yerler, belki uzaktan göremiyorsunuzdur ama dalma var. Daha evvel de söylediğim gibi şu dalmadan geçtin mi, soğuk sularını içtin mi, Yörük Ali'yi görürsen diye ki türkümüzde Yörük Ali'nin şurada e, Yeni Pazar, orası Dalma, bu taraf Dalama, bu taraf Yeni Pazar. Yeni Pazar'da da Yörük Ali'mizin, e, Efelerin Efesi olan Yörük Ali'mizin müzesi var. Oraya da e, gitmenizi, gezmenizi tavsiye ederim. Çok güzel.
E, bir müzesi var. Gittim gördüm. İnşallah bir gün gideceğim. Oradan da canlı yayın yapacağım sizin için. Şöyle ben bir göstereyim. Tekrar muhabbetimize inelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bizim yaptığımız iş çok ince hesap. Hesap elbette ki yapılacaktır. Yani verdiğinizi, yediğinizi, yedirdiğinizi hesabını yine yapın. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu öyle baştan çok çok ince detaylı hesaplar yapılıp da bu işe girilecek bir iş değil. Önce bu işi, bu, önce bu işi sevmemiz lazım. Bize de tavsiyede, yani bu işin içinde olmayıp da biz onlara belki başarırlar, bu işe girirler, belki bizim söylediklerimizle onlar hatasız şekilde, biz hatalarla öğrendik. Hatalarla öğrendiklerimizi aktarıyoruz. Belki o arkadaşlar da girerse o hataları işlemesinler, onlar da bu şekilde girsinler diye anlatıyoruz ama yine bir örnek daha vereyim. Ne demek istediğimi anlatayım. Bakın arkadaşlar, evli olmayan biri, evli olmayan biri, evli olan birine şayet evlilik hakkında akıl vermeye kalkarsa gülünç olur. İşin içine girmeden sadece ben çok araştırdım evliliği, evlilik konusunda çok kitaplar okudum, çok da evli insanlarla konuştum diyerekten evli bir insana akıl veremezsiniz. Çünkü her ailenin, her evliliğin, her bir yuvanın değişik güzellikleri, değişik üzüntüleri, değişik sıkıntıları vardır. Ortak olan noktaları vardır elbet. Çocuk vardır, ailenin büyümesi vardır, geçinmesi vardır. Tamam, standartlar vardır. Ama her ailenin farklı farklı dertleri, üzüntüleri vardır. Bir kişiye, bir kişiye, eli yanan bir kişiye, eli yanan bir kişiye bir örnek daha vereyim. Eli yanan bir kişiye elin yanmasının ne kadar acı olduğunu anlatan, hiç elini ateşe sokmamış biri anlatamaz onun acısını. İstediği kitapta, istediği şekilde, isterse ateşin şeyini anlatsın, fizik, fiziksel açıklamasını anlatsın. O eli yanan arkadaşa onun acısını anlatmaya kalkarsa eli yanan arkadaş ona gülümser. O yüzden diyorum arkadaşlar, hepinizin fikirlerine, hepinizin düşüncelerine saygı da duyuyorum. Araştırmanız, soruşturmanız çok güzel ama arkadaşlar bir işe girmek, bir işe girmek on beş sene araştırmayla, on sene araştırmayla olmaz. Çünkü bu ömür bitiyor. Sen yirmi yaşında araştırmaya başladıysan otuz, otuz beş yaşına gelmişindir. E artık otuz beş yaşına geldikten sonra da bu işin içine girdiğinde bu iş sana ağır gelir. Enerjin bitmiş olur. Enerjin bitmiş olur. Güçten düşmüş olursun. Sinirlerin, yani sinir e, kapasiten o kadar bu işi yapmaya uygun olmayabilir arkadaşlar. Çünkü ben geçen de anlattım size. Yani bu işin zevkinin olduğu yerde geçen güzelliklerini anlattım. Ama bu işin zevkinin olduğu yerde acıların olduğu da yer var arkadaşlar. Bakın düşünün, bir kızınız alıyorsunuz, onu yetiştiriyorsunuz. Kızınız gebe kalıyor. Kızınız, yani kızınız dediğim düvelerimizden bahsediyorum. Kızınız gebe kalıyor ve kızınızın doğuma bir ay kala buzağı attığını görüyorsunuz. Bunun acısını ben size anlatamam. Bunun acısını siz araştıraraktan anlatamazsınız. Bunun acısını ben o buzağı gömmeye giderken ağladığım anda ancak kendim bilirim. Yavrusunun Yavrusunun arkasından bağıran düveyin sıkıntısını ben bilirim ben. Ben sadece onu gömerken değil, o düvenin sıkıntısını ben biliyorum. Benim arkamdan nasıl baktığını ben görüyorum. O yüzden arkadaşlar, bu işi anlatan insanlara araştırdım ben biliyorum demeyin. Çünkü söylenecek kelime kalmaz. Lütfen. Görüşmek üzere. Bugün de bu kadar olsun. Daha fazla duygulaşmayalım. İyi günler.